Benim akbilim de yok, param da yok. Ne olacak şimdi?
Tamam ben basarım senin yerine, sen ilerle.
Borcum olsun.
Olsun. Dikkat et.
Otobüs kuralları kural bir. Asla hiçbir yere böyle tutunmadan durma. Vallahi bak şoför abi böyle freni bastığı zaman şapkana yapışırsın cama.
Sen. Demin korktun mu benim için?
Yo. Niye korkayım ki, ne alaka?
Ne bileyim. Düşüyordum diye herhalde.
Yani düşersen düş yani, bana ne?
Tabii tabii. Anlıyorum sizi.